Malzemeler: Yarım kilogram börülce, 1 diş sarımsak, 1 adet limon, nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tencerenin yarısına kadar su doldurun. Kaynayan suda yarım kilogram börülceyi yumuşayana kadar haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu süzün. Küçük bir tabakta bir diş sarımsağı rendeleyin. 1 adet limonu sıkın. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve biraz nar ekşisi ekleyin. İyice karıştırın ve biraz tuz serpin. Hazırladığınız sosu börülcenin üzerine dökün ve karıştırın. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.